Son on beş. Az kaldı. Şimdi bak on on atacak, seyret. Oha. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Joyce. Bugün yumurta etkinliğinde eldiven, zırh ve ayakkabı deneyeceğiz. Zaten hemen hemen çoğu parçalarımız var. Derken üç tane varmış burada. Bunda da on sekiz tane var. E, tamamlamaya çalışacağız. Önce eldiven, sonra zırh. Eğer kalırsa da tamamlayabilirsek ayakkabı yapmaya çalışacağız. Şöyle ufaktan başlayalım eldivene. Ücretsiz bir açalım. Evet, baş çıktı.
Ay anasını satayım.
beş tane daha açalım. Güzel başlangıç. Evet, atmıyor. Bize bundan kaç tane lazımdı? otuz tane. Tamam. Bir iki yüz kere açacağız büyük ihtimalle. Harika gidiyor şu an. Bir tane verdi. Zahmet etmeseydin kral. <laughs>
Şaka gibi.
Hadi bakalım. Ya şunları vermesi yine iyi de. Ama sarı da ver artık ya.
Bu da çevirme isteyecek herhalde.
Oo, berbat gidiyor. Berbat, berbat, berbat.
İyi, mor setli izleriz.
<laughs> Senin zaten zırh mavi miydi? <laughs> Onu mora çeviririz.
Pantolonun yeşil.
<laughs> Aha beş tane geldi.
Abi
Kaç oldu? altı mı oldu? İyi ya, yarısı bitti.
altı oldu. Altı yedi.
Bir tane daha geldi. yedi oldu. Başarabiliriz.
Bir tek ümit verdi.
Ha gayret, son kırk. Evet, hiçbir şey çıkmıyor.
Allah Allah.
Devam edelim.
Millet boşuna demiyor hiçbir şey atmıyor diye gerçekten.
Hadi artık ver bir şey.
Bir onlu at ya.
<laughs> Birli bile atmıyor. Bugün şanssız mıyız? Ha, bir tane attı. İyi.
Tamam işte bir sonraki
dört yüz kere açarsan biter herhalde. Son on beş. Az kaldı. Şimdi bak on on atacak, seyret. Oha. <laughs>
Başka başka bir şey yok.
Ay ya.
on sekiz.
Ve hadi ver artık be. on sekiz olduk değil mi?
Aynen.
Lan bugün biteriz diyordum bu en azından bu arada.
Aynen. on dokuz.
on dokuz.
Şimdi şuraya bakalım. Şurada beş mi veriyordu? üç mü veriyordu? on dokuz. Tamam, yirmi dört oldu. Hala yirmi dört. Nice.
Tamam değil.
otuz. Şş, bu vermiyor diye biliyorum. Şunu alalım hemen. Tamam. Hatta ekipmanımız varsa şu an bir işleyelim bunu. Evet, şimdi kritik deneyeceğiz. Kritik mi deniyor buna?
Kritikte deneyebiliyor ama gelirse.
Basıyorum.
En azından bile olsa kardır biliyor musun?
Baş.
Güzel gel.
Evet, şimdi bu hesaba bakalım neler yapabiliriz. Şanslı mıyız değil miyiz? Burada açıkçası çok kararsızım. Önce eldiveni bitireceğim. Hatta eldivene başlayabilirim. Şöyle başlayalım. altı tane eldiven lazım. Çok açmadan bitirirsek benim için güzel olur. Hadi. Tamam, beş eldiven lazım. Şu beş mi veriyordu? beş veriyor, tamam. beş veriyor. Bitiririm direkt eldiveni oradan. Buradan verir mi? Al işte. Al işte, al al. İs- <laughs> İstesek gelmez ya.
Ver bal gene, boş ver. Sonuçta bunu kritikleyeceğiz, şey yapacağız.
Tamam, o zaman şimdi şöyle. Şuna geçiyorum.
Güzel geldi.
Buradan da hemen şunu bitirelim. Patlat abi.
Bunu mu yapacağım?
Sonsuz İmparatorluk işte. Şunu bir bitirelim de bakarız duruma göre. Hadi oğlum. Kaç tane lazımdı ya bundan? Bakmadım. beş geldi.
Sandığına da bak. Sandık muhabbetinde de kaç tane sandık var?
yirmi iki var. Tamam. sekiz tane daha lazım. Sandık yok.
Tamam, beş tane şeyden gelebiliyor zaten.
Tamam. yedi tane kaldı. Orayı hiç açmayacağım. Ayakkabıya geçince açarım orayı. yedi tane buradan çıkarız herhalde.
Ya baştan güzel başladı.
Güzel başladı ama kötü biter mi acaba? Ver bir şeyler. Ver bir şeyler artık. Tamam.
Ha?
İşte bu ya. İşte bu. Bu hesap bugün gününde.
Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii.
Bir tane var.
on altı. Tamam. on dört tane de ayakkabı çıkarırsak günü çok güzel kapatmış olacağız. Şöyle başlayalım.
Daha patlatma.
Gelir gibi ya. Bir geldi. Güzel. on beş kaldı değil mi? Hadi.
Sanki ben sana yeterince verdim der gibi geliyor ama.
Tabii belli de olmaz.
Bakalım. on yirmi. Basamadım.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
on on beş. Ver be bir şey hadi. Böyle böyle bitmeyecek ama dur bakalım.
Bugün bitmeyecek galiba ya.
Bana da öyle geliyor ama.
on tane patlasa da bile gelmeyecek. İki tane on patlaması.
Aha beş geldi. on, on patlarsa bitiyor değil mi? <laughs>
<laughs> on patlarsa bitiyor.
Hadi oğlum bir on patla ya. Bastım. Yok, yarıda kaldı.
Ya. Ya zaten şu şeye baksana bir sandığa.
Evet, bir item daha deneyelim. Umarım kritik atar.
Var mı lan?
Maalesef.
Neyse gene en azından yumurtadan, yumurtadan sağlam şans olur.
Evet. Şimdilik bu kadar. Bu, bu hesap biraz daha şanslıydı diğerine göre. Yarın tekrardan açacağız. Onu da part iki olarak atarım büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.